Bugün sizlerle birlikte Tavşan Becca'nın lanetli evine geldik. Bugün onu arayacağız. Arkadaşlar kendinizi savunmamız gerekiyor. Sadece tıkırtıdan başka hiçbir ses yok şu an. Ya ne yapacağımızı bilmiyorum. Aha! Yiğit. Oğlum Fatih'i duydun mu?
Fatih'i bırakamayız oğlum.
Oğlum bırakalım ya. Fatih kendine gel.
Fatih.
Oğlum kendine gel. Şş, Fatih. Fatih.
Göz kapaklarını aç.
Oğlum oğlum bir şey yap. Herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin.
Ben Fatih.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere bir tavşan var. Çok lanetli bir tavşan. Adı Tavşan Becca. Değil mi Fatih? Fatih daha iyi biliyor.
Evet.
Arkadaşlar bugün lanetli tavşan Becca'nın ormanına geldik. Bugün onu arayacağız. Arkadaşlar en son başımıza bela olmuştu. Zaten bir videomuz daha gelecek onunla ilgili. Kaç gündür onun üstüne araştırmalar yapıyorum. Bu ormanı buldum birkaç haftadır.
Arkadaşlar e, Hüseyin metafizik ve astroloji, ayrıca meteoroloji falan filan hepsinde arkadaşlar after, yani hepsinde ön lisans, doktora yapmış bir insan.
Fatih köpek sesleri falan geliyor ya.
Yaklaşık on senelik bir geçmişi var.
Arkadaşlar tamam biraz abartmayalım ama yani üniversitede falan birkaç tane şeyini araştırdım. O yüzden Tavşan Becca ile ilgili böyle araştırmalar falan yaptım. Şimdi arkadaşlar daha fazla uzatmayalım. Hadi o zaman videoya geçelim.
Video.
Evet arkadaşlar şimdi hazırsanız ormanın derinliklerine gitmeye başlayacağız. Fatih şimdiden gerilmeye başladım.
Kanka köpek köpek sesleri falan filan geliyor oğlum, bu ne?
Neyse Yiğit bak dikkatli ol, tamam mı? Arkadaşlar kameramanımız Yiğit, Instagram hesabını aşağıda bulabilirsiniz.
Tamamdır.
Bu arada Fatih'in de Instagram hesabını aşağıda bulabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar benim e, daha önceden bir avcılık serüvenim vardı. Ben iz...
Arkadaşlar Fatih de bu arada çok iyi iz sürücüdür kendisi.
Evet arkadaşlar iz sürmeyi biliyorum.
Komboçya'da üç yıl iz sürücülük eğitimi aldı.
Bir dakika. Mesela önce bir abi toprağı duyacaksın, tamam bak. Gel abi, yaklaş yaklaş gel abi.
Gel abi dinleyelim. Bak şimdi. Ne diyor abi?
Hey, ne yapıyorsun lan?
Ne dedi?
Dur bir dakika dur bir. Oha, ne diyor? Dur bir dakika dur.
Ezik beni şampiyon lan.
Ne dedi?
Çek ne diyor ya? Çok sıkıntı moruk.
Oğlum ne yapacağız? Fa- Oğlum şuraları bir çeksene baksana, burada yerleşim yeri falan var. Ya.
Bunlar var ya bizden iyi yaşıyor var ya.
Oğlum bak bir dakika Fatih, tamam. Fatih arkadaşlar Komboçya'da üç yıl e, biz hepimiz e, bir dalda geliştirdik kendimizi. Ben astronomide, Fatih de iz sürücü kendini kaptırdı. Fatih buraya gel. Oğlum yalnız bırakma tamam, iz sürücüsün diye. Fatih gel lan, gitme gitme. Gelsene oğlum. Fatih dur koşma. Fatih ne yaptın, bir şeyler buldun mu önden?
Kanka kokusunu hissediyorum.
Lan bir dakika, Tavşan Becca'yı daha önce kokladın mı? Kanka bir şey diyeceğim, bir silah milah sopa bir şey alalım mı lan, lazım olur mu?
Olur kanka. Dur alalım hemen. Kanka silah dedin. Gel şuradan gidelim.
Arkadaşlar kendimizi savunmamız gerekiyor çünkü Tavşan Becca'nın o kadar şirin göründüğüne aldanmayın. Aslında kendisi çok tehlikeli bir tavşan. Arkadaşlar şimdi lanetli ormana girmiş bulunmaktayız. Burası giriş bölümü. İlk önce buralarda biraz arayacağız. Bakalım ne gelecek. Fatih sesini falan duyuyor musun?
Kanka sadece şu an köpek sesi duyuyorum ama ufaktan da olsa mesela bir şeyin kokusu. Aa, bana silah mı yaptın?
Evet kanka. İz sürücülük yeteneğini kullanıp yerlerdeki izlere bir bakarak bir şey anlayıp
Tamam hemen bakıyorum kanka. Bak burada bir karınca yuvası var. Çek kameraman, gel kameraman. Bak burada bir karınca yuvası var. Arkadaşlar tavşanlar ne yer? Karınca yer.
Bak buradan gidiyor bak.
Karın.
Bak bir dakika. Şimdi şuraya arkadaşlar iz bulma büyüsü yapacağım. Bekle.
O kadar Dur oğlum.
Ben senin var. Eşinin başıca. Ennene var.
Lan ne oluyor lan? Bir şey oldu mu oğlum, ben göremiyorum.
Şu tarafta.
Nasıl anladın onu? Tozlar sana iz mi gösterdi?
Tavşanın bardağı.
Ha. Abi bir şey diyeyim mi? Fatih bir iyice kendini geliştirmiş. Ya Fatih bir şey diyeceğim ya, bir şey diyeceğim. Geri mi dönsek ya? Ha?
Moruk.
Oğlum ben korkuyorum.
Moruk.
Oğlum korkuyorum ya.
Bu yola girdik artık.
Ya yapma gözünü seveyim ya.
Bu yoldan geri dönemezsin.
Ya abi ne yapacağız Fatih? Oğlum ben çok korkuyorum. Orman lanetli orman. Bu saatte ormanda ne işimiz var arkadaşlar? Tavşan Becca'nın elması. Evet aynen.
Bu elma değil arkadaşlar.
Nar.
Nar.
Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika dur. Ses geliyor. Ses geliyor. Sen duyuyor musun bir şeyler?
Duyuyorum.
Dur ilerleyelim hadi biraz daha.
Şuraya bir, bir tane daha büyü atayım mı? Dur şuraya bir büyü daha.
Biraz hızlı ol.
Şuraya bir büyü daha yapacağım.
İyi dikkat et ha, tamam mı?
Dikkatli ol.
Dur oğlum dur. Bak gel buldum yer.
Evet. Burada olmaz. Burada olmaz.
Bak zaten patika var. Patikayı takip edersek belki bir şey bulabiliriz. Doğru diyorsun. Arkadaşlar amacımız onun evini bulmak. İnşallah evini bulabiliriz. Şimdi hadi onun evine gidelim. Elinde taş maş bir şey olsun yemin ediyorum var ya. Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum nereye geldik lan biz?
İyi şu patikadan gideceğiz abi.
Evet arkadaşlar hava birazcık fazla karardı. O yüzden ışığı yakmak zorunda kaldık.
Ya oğlum bak tuzak muzak kurmasın Fatih. Oğlum bak bir yerde okudum yemin ediyorum.
Kanka dikkatli olacağım.
Bak geçen gün Onur falan da söyledi bana. Tavşan Becca çok fazla tuzak kurmaya başlamış.
O zaman dikkatli olacağız.
Kanka dikkatli olun bak yemin ediyorum her bastığımız Yiğit sen geri geri yürüyorsun, dikkat et, sen bin dikkat et tamam mı? Dile kolay yemin ediyorum var ya ölür gideriz burada kimsenin haberi olmaz. Bak kimsesiz ormana geldik.
Ah!
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Ayağım bir şey, ayağım bir şey kesti. Ayağım, ayağım bir şey kesti.
Tuzaklarından birisi.
Ah!
Fatih tuzaklarından birisine mi yakalandın? Bakayım mı? Tamam dur burada Filiporus otu var. Gel bunu sürelim iyileşecek.
Tamam sür, sür. Ah!
Tamam kanka ilk başta yakar. Antibiyotikten dolayı tedavi edecek. Oğlum iyi misin?
İyiyim.
Sekmiyorsun değil mi?
Yok sıkıntı yok.
Oğlum bak sesler artmaya başladı Fatih fark ettiysen. Oğlum bak çalılardan sesler geliyor Fatih.
Ah! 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 Çek, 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 çek! Ah!
Oğlum bak sana dikkat et demedim mi ya?
Ya oğlum ya bu ne?
Yiğit sen iyi misin?
Ben iyiyim, bende bir şey yok.
Oğlum bir şey var mı?
Ya baksana.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Ah!
Zehirli olabilir.
Ya oğlum tamam şey var mı?
Bu ne lan?
İyi misin sen?
Oğlum ya çok kötü oluyorum ben.
Ya oğlum bak hava karardı arkadaşlar iyice önümüzü görmekte zorlanıyoruz. Ver şu ışığı bana ver. Dur tamam ışığı bana ver gel. Gel. Arkadaşlar yavaş yavaş ormanın derinliklerine gelmeye başladık. Son bir yere geldik, çıkmaz yere. Şimdi buraya da bakacağız. Eğer burada da yoksa zaten geri dönmeyi düşünüyoruz. Fatih. Fatih bir şey diyeceğim. Şuralara bir baksak mı lan?
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Benim ayağıma bazı bir şeyler yapışmış. Bir çeksene şuraya bir. Bunlar ne lan?
Ya oğlum bunlar ne böyle?
Oğlum sesler geliyor lan. Çalılardan. Fatih dur oğlum bak dikkatli gidelim ha. Ekip dikkat edin. Arkadaşlar bakın yemin ediyorum buraya gelmek için gece olmasını bekledik. Çünkü onu gece yakalamak için. Emeğimizin karşılığını karşılıksız bırakmayın. Bu videoya tam tamına beş yüz like bekliyorum.
E, yolun sonuna geldik.
Arkadaşlar bakın şurada bir kulübe var.
Arkadaşlar şurada kulübü var.
Burada bir, burada bir kulübe var gel. Baksana burada yediği yemekler var. Bak. Kaplarda besleniyor. Aha arkadaşlar ilaç var. Tavresat göz damlası.
Göz damlası mı kullanıyor lan bu?
Arkadaşlar ben bunu bir yerde okumuştum. Ee, bu tür küçük hayvanlarda nadir görülen bir hastalık var. Tavşanlarda özellikle. Tavşanlarda görülen bir göz rahatsızlığı var. Sürekli e, parazitlenme yaptığı için tavşan Becca'da da olduğunu düşünüyorum. Eğer onu rahatsızsa şu an daha iyi yakalayabiliriz.
Hadi o zaman ya yıkayalım.
Şuraya bakalım mı içine? Oğlum seslensek mi lan acaba?
Seslenme.
Nasıl diye sesleneceğiz ki?
Becca diye seslen. Hadi.
Ben korkuyorum, sen seslensene.
Tamam ben sesleneyim. Becca! Dur.
Oğlum burada yok. Şu bak şuradan da gidelim, eğer orada da yoksa arkadaşlar artık geri döneceğiz. Fatih bir şeyden biz gelelim mi?
Kanka. Kanka ben iz sürme yeteneğimi kullanacağım. Önden gideceğim.
Tamam.
Temiz olduğunu size söylerim gelirim, tamam mı? Hadi.
Tamam kanka dikkat et ama, tamam mı? Arkadaşlar şimdi bir süredir Fatih ortalıkta yok. Şimdi onu bekliyoruz, kaç saattir haber gelmedi. Hala bir ses gelmiyor. Oradan sesler gelip duruyor.
Tıkırtı geliyor sadece.
Evet sürekli tıkırtılar gelip duruyor sadece. Tıkırtıdan başka hiçbir ses yok şu an. Yani ne yapacağımızı bilmiyorum.
Aha!
Fatih!
Fatih!
Fa Geliyorum. Dur gel gel. Fatih! Yiğit, Yiğit. Oğlum Fatih'i duydun mu?
Bir bağırış sesi geldi.
Kanki sen şu kamerayı al, ben Fatih'e bakayım hadi ya.
Tamam. Dikkat et ama.
Sıkıntı yok al. Arkadaşlar şimdi Fatih'ten imdat diye bir ses geldi. Arkadaşlar bak Yiğit çok dikkatli oluyoruz, tamam mı?
Tamamdır. Burası onun, onun evi mi?
Nereye gitti bu çocuk ya? Büyük ihtimalle arkadaşlar bakın burası onun evi. Tavşan Becca'nın evi burası. Gelin bir bakalım. Arkadaşlar bu ev zaten doğduğu günden beri lanetli. Yani yani ne zaman gelsek burada hep burayla ilgili hikayeler anlatıldığı söyleniyor. Sessiz konuşmak zorundayım. Tavşan Becca çok kulakları büyük olduğu için bize her an duyabilir. Gelin arkadaşlar. Yiğit dikkatli bas. Yerden bir çıtırtı çıkarsa bizi duyabilir.
Tamam. Dikkatli ol.
Oğlum nerede bu çocuk ya? Arkadaşlar şimdi geldik buraya.
Gidişe bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar gördünüz mü? Oğlum ne oluyor lan?
Oo.
Ah, abi kapı geliyor Fatih.
Girmesek mi ki? Fatih nerede?
Fatih neredesin? Fatih, Fatih nerede oğlum?
Fatih'i bulmamız lazım.
Oğlum, oğlum, oğlum gel bırakalım, boş ver ya.
Yok oğlum olmaz, Fatih'i bulmamız lazım.
Oğlum ne yapacağız burada? Ya başı belaya girdiyse?
E, Fatih'i bırakamayız oğlum.
Oğlum bırakalım ya.
Bırakamayız oğlum.
Oğlum bak bırakalım, ne olacak ya? Ne oluyor lan? Oğlum.
Girsek mi? Fatih olabilir mi?
Ya gel alalım ya.
Gel. Çok dikkatli ol. Oh!
Ya oğlum ya bırakalım, ne olursun bırakalım Yiğit.
Fatih'i bırakamayız.
Oğlum ben korkuyorum, şu haline baksana şuranın, ne yapacağız burada?
Aa burası da ne? Ne yapıyoruz?
Ya, ya Yiğit bir şey diyeceğim.
Bu girdik ama artık.
Oğlum girdik diye bir şey yok, Allah'ını seversen bırakalım.
Bir bakalım bence.
Bak ben yarın gelir bakarım gündüz buraya.
Ya başına bir şey gelirse?
Ya oğlum ne yapacağız ama kendimiz, biz de mi öldürelim kendimizi?
Ne yapsak bilemedim.
Ya şu son birkaç odaya daha bakalım sonra çıkalım. Arkadaşlar sesler falan geliyor. Ya oğlum Yiğit gel çıkalım buradan ya.
Çıkalım.
Gel çıkalım. Fatih siz nasıl gideceğiz? Annesine ne diyeceğiz Fatih'in? Ha?
Bilmiyorum.
Ne diyeceğiz? Arkadaşlar sesler gelip duruyor içeriden ya, kafayı yiyeceğim, nasıl gireceğiz ya?
Oh. Taş atsana be.
Ya oğlum tamam hadi gel gidelim.
Son bir kez bakalım hadi.
Ya Fatih ne olursun iyi ol ya. Lütfen iyi olsun ya. Yiğit, Yiğit dikkat. Lan ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Burası ne?
Oğlum bu ne? Adam evin içine. Oğlum.
Burada yok.
Ya gel çıkalım Yiğit, bak burada yok yok oğlum. Gel yok işte.
Oğlum ya başına bir şey geldiyse?
Bilmiyorum başına ne gelmiş olabilir?
Etraftan bir bakalım.
Ya gözünü seveyim, ne yapacağız biz? Annesine ne diyeceğiz ya, gel.
Gel bir etraftan bakalım, belki bir şey görürüz. Tuzak olabilir, dikkatli bas.
Fatih neredesin ya?
Fatih.
Fatih. Arkadaşlar orada bir şey görüyorum. Şişt. Yiğit gel çabuk. Koş koş. Oğlum. Oğlum Fatih burada lan. Şişt, kanka. Kanka kanka bana bak, iyi misin?
Fatih.
Fatih. Fatih kendine gel.
Fatih.
Oğlum kendine gel. Şişt, Fatih. Fatih.
Göz kapaklarını aç.
Oğlum oğlum bir şey yap. Ne oldu, iyi misin? Ne oldu sana? Ben nasıl buraya geldin?
Fatih.
Kanka iyi misin? Fatih ses ver. Fatih bir şey yap oğlum.
Şok mu geçiriyor?
Şş. Oğlum konuş, bir şey yap.
Ah, ah.
Fatih, Fatih iyi misin? Kendi, kendine gel. Oğlum iyi misin? Şş. Ne oldu sana?
Fatih.
Kanka bir anda bir şey kafama vurdu böyle.
Arkadaşlar Tavşan Becca'nın işi bu. Oğlum iyi misin? Sana emin misin? Yardıma ihtiyacın var mı?
İyiyim iyiyim.
Bir yerinde bir
Moruk.
Hastaneye gidelim mi?
şey var mı?
Gidelim, tavşan Becca evin içinde. Evin içinde.
Ya oğlum oğlum bittik, hadi yürüyüş gel kaçalım şuradan ya.
Koş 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 koş.
Gözünü seveyim.
Moruk gidelim, koş koş koş.
Kanka koş koş.
Gel, burada, burada tuzakları var. Çok dikkatli ol.
Ay Yiğit dikkat et, camlı her yer bak.
Ben burada ölüyordum daha demin.
Yiğit kendine dikkat et, tamam mı?
Tuzaklar kurmuş.
Ya Fatih iyi misin sen? Sana bir şey oldu mu? Oğlum ne gördün? Bize anlatsana biraz.
Kanka.
Kameraya dön.
Kanka iz sürüyordum ben. Bir anda bir baktım. Kafam bir şey yemişim.
Dikkat et, boynunda.
Oğlum tamam sıkıntı yok Yiğit. Neyse hadi şurada videoyu da bitirelim.
Kaçalım oğlum, bitir videoyu artık.
Evet arkadaşlar.
Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Geliyor.